Var. Adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan ve Narin'le ilgili tüm süreci yakından takip edip kamuoyuna duyuran arkadaşımız T V yüz muhabiri Canan Altıntaş bizimle birlikte. Konuğumuza önce hoş geldin diyelim. Nevzat Bey, hoş geldiniz programımıza.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, izninizle önce Canan Altıntaş'tan bir son durumu alalım. Sonrasında akabinde hemen size döneceğim. Canan, e, nedir aktaracağın detaylar?
Nilüfer, Narin Güran cinayetinde aslında her saatte bir e, sürekli gündem değişiyor. Çünkü e, hem tutuklu bulunanlar hem şüpheliler hem de delillerle alakalı yeni gelişmeler, sürekli bilgiler geliyor. Bugün içinde yine yeni bir gelişme vardı bildiğiniz gibi. Bu gelişmelerden e, birisi de yine tabii ki önceki günde tutuklular on bir, sayıları on bir, Nevzat Bahtiyar'la alakalı, R A ile alakalı birçok e, ifadeler alındı. Yine Salim Güran adliyeye sevk edilmişti Cuma günü. Fakat bundan sonraki süreçte ne oldu bugün için? Bugün Şey K ile, e, yaşları küçük olduğu için e, Şeyma K ile e, İsa K gözaltına e, alındı. Ancak şöyle bir gözaltı. Çünkü bunlar çocuklar. Bu çocuklar e, beyanlarında olay sırasında, yani ilk günlerde bizimle görüştüğümüz kişilerdi. Ve bu çocuklar mesela Şeyma K, e, Narin'i saat on altıda yaprak topladığını, kardeşiyle oyun oynadığını beyan etmişti. E, o sıra, sıralarda zaten biz de oradaydık. Ve e, sen ne kadar eminsin, saat on altıyı nereden biliyorsun sorumuza da benim erkek kardeşim e, o saatte servisten iniyor. E, ben o yüzden on altıda onun orada olduğundan eminim gibi bir ifadesi vardı. İsa K de saat on sekiz civarı Narin'i bakkalda alışveriş yaptığını söylemişti. O da yine çocuk. Ee, bunun üzerine de yine e, babasının yanında olduğunu, yürüdüğü sırada gördüğünü söylemişti. Fakat e, babası böyle bir şeyi hatırlamadığını, Narin'i tanımadığını söylemişti. Bu ve bunun gibi birçok çocuk Nilüfer maalesef çok görüştük ama e, Narin'i şurada gördüm, burada gördüm gibi gibi çocuklar bile pedagog eşliğinde ifadeleri alınmalarına rağmen ve, ve yine Narin'in e, son görüldüğü arkadaşları ve kuzenleri, ben hepsiyle görüştüm. Ama inanılır gibi değil, hepsinin ağzından ve bir sonraki görüşme saatine kadar, yani örnek veriyorum M adlı çocuk saat on beş onda Narin yukarı çıktı. Biz saat on yedide piknik yapacaktık. Sonrasında gelecekti. Onu ama e, Şeyma gördü. Ya da e, bu isimleri e, Şeyma'nın dışındakileri şimdi sadece e, örnek olsun diye söyleyeceğim.
Evet. Hı hı.
Leyla gördü, e, Mehmet gördü gibi, ama o saatlerde peşi sıra uydurulmuş, her saat arasına iki saat koyulmuş e, saatlerdi. Çok ilginç, bu çocuklar da maalesef bu şekilde beyanlarda bulundu.
Yani bir de saat detayı vermeleri de ilginç değil mi Canan?
Ee,
Yani on beş, on üç, on sekiz, on bir gibi hani öğleden sonra gördüm denebilir, akşam üzeri gördüm denebilir.
evet, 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 evet,
Belki tam dakika vermeleri de ilginç bir ayrıntı.
evet. Ama bu ifadeler alınırken Nilüfer, jandarma hiçbir zaman o ifadeleri evet dinliyordu. Evet tabii ki kayda alıyordu. Önemli bir bilgi ol- olarak düşünüyordu. Fakat hiçbir zaman jandarma e, Narin'i, e, bunu daha önceki yayınlarımızda da söylemiştik. Evet ifadeler var, orada görüldü, burada görüldü. Çünkü kamera yok. Jandarma on beş on beşte Narin e, okulun e, kamerasına takıldıktan sonraki dakikadan itibaren Narin'i kayıp olarak gördü. Yani elde çünkü delil olmadığı için ve bunlar beyandı ve kendi akrabalarıydı. Ama çok ilginçtir ki çocuklar da bu şekilde ifadeler veriyordu. Erişkinler de bu şekilde ifadeler veriyordu. Buna rağmen jandarma aramasını devam ettirdi Nilüfer. Bugünkü gelişmeler bunlar. Tabii dün de bir gelişme vardı. Bildiğiniz gibi R A ile Muhtar Salim Güran arasında işte Kürtçe bir konuşma var. Bu konuşmanın olup olmadığı kendilerine soruldu. H T S kayıtları da bunları destekliyordu. E, yine Salim Güran'ın sildiği aplikasyon, e, WhatsApp yazışmaları, bir saat telefonun kapalı olması, bu ve bu gibi soruları yine inkar etti. Bu arada amcanın H T S kayıtlarına göre e, Yüksel Güran amcayı üç kez aramıştı. Ancak birini yanlışlıkla aradığını kabul etmişti, ikisini kabul etmemişti, haberim yok demişti. Savcı da bunun üzerine kendisine şöyle bir soru sormuştu. Ee, başkası sizin telefonunuzu kullanıyor mu? O da hayır demişti. Yani bu kadar H T S kaydı, bu kadar kayda rağmen hala çok e, organize bir şekilde maalesef e, devam ediyorlar.
Devam ediyorlar.
Ayrıca R A da o görüşmeyi, Salim Güran da o görüşmeyi inkar edince o görüşmeyle alakalı üç e, yeminli bilirkişi ses kaydı alarak aynı konuşmayı onlara okutacaklar. Hem Kürtçe hem Türkçe olarak. E, bu mahkeme kayıtlarına da girdi. Üç yeminli bilirkişi eşliğinde ses analizi yapılacak. Bu konuşmaları kendi aralarında, çünkü reddettiler bu konuşmayı. E, bundan sonraki süreçte de ses analizi de çok önemli ve R A'nın ikinci telefonu, o da dün jandarma ekipleri tarafından e, Kara Musa mahallesindeki bir e, telefoncu dükkanındaydı. İkinci telefon içinde jandarma ekipleri gidip O telefoncuyu açtırıp telefonu aldı ve imaj e, çözümü yapılıyor. E, yarın da Hediye Güran'ın, gözaltındaki Hediye Güran'ın e, adliyeye sevk edilmesi bekleniyor. Tabii bugün e, üç artı bir olarak onların gözaltı süresi. E, ama ne kadar ne aşamadalar henüz net bir bilgi bize yansımadı. Fakat şimdi yine pedagog eşliğinde hem Ş K hem İ K ve e, Hediye Güran, üçü de jandarma komutanlığında sorguları sürüyor.
Evet, düğüm yavaş yavaş çözülüyor aslında, giderek sona yaklaşıyoruz. Sayın Alkan, size döneyim efendim. Şimdi e, her geçen gün soruşturma kapsamında e, bizi şaşırtacak gelişmelerle, e, yeni bir detayla karşılaşıyoruz. Şimdi en son dün e, anne Yüksel Güran'ın diş modeli alındı. Hastaneye sevk edildi dün e, anne Yüksel Güran ve e, İstanbul Adli Tıp'a gönderilmek üzere e, ağız ve diş modeli alındı. Oğlu Enes Güran'ın kolundaki ısırık iziyle karşılaştırılması için. E, bu e, abideki ısırık izi meseleyi ne derecede çözer? Bu karşılaştırmanın sonucu bize neyi verir?
Şimdi abiye sorguda o ısırık izi nasıl oldu diye sorulduğunda abi değişik muhtelif yalanlar söylüyor. Vücudundaki lezyonlar içinde, işte göz morluğu içinde, sırtındaki yaralar içinde. Şimdi öyle olunca o ısırık izi işte Narin'in mi, şimdi annenin mi ya da kendinin mi falan o tefrik edilmeye çalışılıyor, ayrılmaya çalışılıyor. İlk başta zaten çocuk İstanbul'a gitti ve orada o kolun görüntüsü dijital olarak yüklendi. Şu an adli tıpın elinde o var. Adli odontoloji diye böyle adli diş hekimliği diye bir alan var. Onunla ilgileniyor. Sonrasında Narin'in çene filmleri, diş filmleri var dendi. Ben buna pek bir olasılık vermiyorum. Çünkü Türkiye'de küçük çocuklarda öyle çene filmi falan pek hani yüklenmiyor, e-nabıza çekilmiyor da. Ama olduğunu varsayalım. O raporda ortaya çıkar zaten.
Evet.
Orada bir neticeye varılamadı. Müsbet ya da menfi, yani Narin'in mi değil mi bilemedik dedi. Çünkü oradaki sıkıntı şu, koldaki yara özelliklerini zaman içinde yitiriyor. Yani ilk başta dişler tek tek ayrılabilirken dokuzuncu gün olduğu için sonra işte o kızarıklık morluğa dönüyor. Sonra yeşerip sararıyor. Doku içi kanama olduğu için birleşiyor ve tek tek dişler gözükmez hale geliyor. Şimdi savcılık tabii elinde ne delil varsa onu neticelendirip şüpheli sanığa ulaşmaya çalışıyor. Yani delilden netice almaya çalışıyor. Şimdi demek ki ifadelerden bir tanesinde anneyle ilgili demek ki bir şüphe oluştu. Şimdi dün itibariyle ağız diş sağlığı merkezinde annenin ağız kalıpları vesaire alınmış. Şimdi İstanbul'da onlar analiz edecek, karşılaştırılacak. Birkaç gün içinde muhtemelen basın yayın organlarında haberini alırız. Ama açıkçası çok da bir şey beklediğim bir tetkik değil benim bu.
Öyle mi dersiniz? Peki şimdi Nevzat Hocam, şöyle ki başından beri birkaç detayı konuşuyoruz. Terlik detayı var, tırnak detayı var, tülbent detayı var. En önemlisi de malumunuz battaniye hala bulunamadı.
Eğer tabii şimdi yok edilmediyse, eğer yakılıp yok edilmediyse, o battaniye olur da bulunursa oradaki detaylar bize çok kritik bilgiler verecek mi incelemeler sonucunda? Yani aradan bunca zaman geçmiş olmasına rağmen hala oradan elde edilen bulgular, veriler soruşturmayı aydınlatma aşamasında bize net şeyler söyler mi?
Şimdi bu olay, yani bir vahşet var burada gerçekten, çünkü ceset de bulundu artık. Bunun nedeni arama kurtarma çalışmaları kısmında çocuğa sağ ulaşılır mı diye öncelik ona verildi. Öyle olunca çocuk da on dokuzuncu güne kadar da bulunamayınca o ara delil elde edilmesi ihmal edildi.
Evet.
Şimdi battaniye bunca gün sonra bulunabilir mi? Yani belki bulunur ama küçük bir olasılık gibi gözüküyor. Ne bekleriz battaniyeden? Eğer gerçekten o benzincide çalışan şahsın dediği gibi hani battaniyenin içinde işte o çocuk vardı falansa ona ait kalıntılar bekleriz. Bir de eğer yara falan varsa, farz edelim ısırdı kolunu falan ya, hani ötürü şeyler, onlara ait doku kalıntıları bekleriz.
Evet.
Ama şu an delil ortada yok. Ama ulaşılırsa kıymetli bilgiler verebilir. Onu jandarma bölge laboratuvarı inceler, Van inceler ve eğer bulunursa çok kıymetli ama dediğim gibi şu an delil yok. Bir de şöyle, bazı tetkikler yapılmış da olabilir. Mesela o tülbentten falan bahsediliyor. Onun bilgisi basın yayın organlarına verilmemiş olabilir ya da savcılığa. Çünkü genellikle müsbet bilgiler verilir.
Evet.
Yani tetkiki yapar laboratuvar ya da adli tıp, soruşturmayı yapana, jandarmaya yani savcılığa bilgisini şifayen verir rapor hazırlamadan. Demek ki öyle bir lehe bir şey olmamış ki basın yayın organlarına konu sızmamış.
Evet Nevzat Hocam, şimdi bir de tırnak detayı var dedik. Ee, çuvalın içinden çıkan bir e, tırnak bu tırnak. Eğer katile ait olsaydı e, şüphelilerden birinin tırnağının eksik olması beklenirdi, öyle değil mi? Ya da Narin'e ait olma ihtimali de var mıdır? O e, tırnaktan bir e, sonuç çıkar mı süreçle ilgili?
Benim o detaydan haberim yok. Çuvaldan bir tane tırnak mı bulundu?
Evet.
O tırnak kimin rahatlıkla belirlenir. Çünkü onun içinde doku parçası olacağı için, yani kesik değil de kopmaysa, hani ucu kesildiyse herhangi bir hücre çıkmaz ama kopmaysa kök kısmında falan hücre olur. Oradan D N A analizinden kime ait olduğu bulunur. Ben bunu şimdi duyuyorum. Yeni bir bilgi mi bu?
E, yeni değil aslında, öncesinde de konuştuğumuz bir bilgiydi e, ama çok üzerinde durulmadı. Üzerinde durulmayan e, fazlaca detay da var. Şimdi şöyle ki Nevzat Hocam, e, bu şimdi otopsi raporunu bekliyoruz. E, otopsi raporu bir, ne zaman çıkar dersiniz? İkincisi, bu rapor sonucunda e, çıkan, yani bu deliller bize, doku örnekleri inceleniyor. Bu deliller bize hangi bilgileri verecek? Yani Narin'in tam olarak nasıl öldürüldüğüne, nasıl katledildiğine ilişkin bilgileri verecek mi?
Geçen pazar sabahı cenaze bulunduktan sonra Diyarbakır'da önce ölü muayenesi sonra otopsi işlemi yapıldı. Sonra bazı analizler Diyarbakır'daki Adli Tıp'ın biyoloji dairesinde, çoğunluğu da İstanbul'a iletildi. Muhtemelen polis kuryeyle pazartesi intikal etmiştir laboratuvarlara. O incelemelerin hepsi bitmiştir. Yani bugün pazar altıncı gün. Şimdi yarın muhtemelen kurul, kurul dediğimiz hem adli tıpçılar var hem diğer branşlardan hekimler var. Bu verileri irdelemeye başlar. Yani otopsi raporu ayrı bir konu ama bir de kurul değerlendirmesi yapılacak. Birinci Adli Tıp İhtisas Kurulu bu kamuoyunun merak ettiği ve soruşturma için kritik olan bütün bilgileri verecek. Yani ölüm sebebi ne? Çünkü eldeki bilgilere göre işte ateş silah yarası yok, kesi D C aleti yarası yok. Dün bir basın yayın mensubu adli tıpın önünden iç kanama yok dedi. Öyle olunca ne olabilir? Boğazı sıkılmış ve ağzı burnu kapanmış olabilir. Bu bize katili verir mi? Bu vermez. Yani o nedenle ölüm nedeninin bulunması önemli ama katile götürmez. Katile bize ne götürür? Bu demin dediğiniz tırnak ama bir de Narin'in tırnak altı dokuları vardır. Muhtemelen kendini savunmuştur.
Evet.
Cinsel istismar varsa vücudunda saldırgana ait bulgu vardır. Artı ağız içinde de ısırdıysa eğer Narin, çünkü abi ısırdı mı ısırmadı mı tespit edilmedi. Abiye ait doku örneği vardır. Bunlar on dokuz gün geçmiş olmasına rağmen tespit edilir. Öyle olunca o tetkikler çok önemli. Dediğim gibi onlar çıkmıştır ama bu hafta yorum için henüz basın yayın mensuplarına sızmamıştır.
Peki, çok değerli bilgiler. Teşekkür ederiz Nevzat Hocam. Adli tıp uzmanı Profesör Doktor Nevzat Alkan yayın konuğumuz oldunuz. Sağ olunuz efendim.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler ve başından beri süreci takip eden, kamuoyunu bilgilendiren, kamuoyuna tüm bu yeni gelişmeleri duyuran T V yüz muhabiri arkadaşımız Canan Altıntaş da bizimleydi. Canan, sana da teşekkür edelim.
İyi yayınlar Nilüfer.
Evet, artık evet teşekkürler Canan. Ee, soruşturma